Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Sizlerin beğenisine sunacağım arkadaşlar. Öncelikle niyetiniz niyetim olsun, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, zamansız zamana karşı yıldıznamemizle beraber duru görü hislerimi, öngörülerimi sizinle paylaşacağım. Bakalım bugün arkadaşlar günlerden Perşembe, bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Böyle günlere bir takılı kaldım çünkü bu aralar böyle yaptığım ritüeller var arkadaşlar. Geçmiştekileri de toparlıyorum. Böyle bir bocaladım. Neyse, sağlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınızla, beğenilerinizle beni yalnız bırakmıyorsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Hadi bakalım, sizler niyetinizi, dileğinizi tutun. Ben de sizlerin niyetine bakalım yıldıznamemizden bir sayfa açacağım. Oradaki sayfalardan destekli yorumlar yapacağım. Hadi bakalım. Şöyle bugün farklı bir yıldızname destekli olacak arkadaşlar. Aslında eski bir cilt ama ben bunu birleştirdim. Büyük bir matbaada. Bayağı bir karışık yaptım arkadaşlar. Kendime göre uyarladım. Sizlere de yorumlayacağım. Evet, istediğim bir niyet dilek geçiriyorum arkadaşlar. Hepsini sonra tekrar geri dönüş yapacağım. Bir geçmiş gelecek yapalım. Olur mu? Bir geçmiş gelecek yapalım. Sizlere aslında virtler vermek istiyorum. Çarşamba günün verdi, perşembe günün verdi diye. Ama beni sürekli takip eden ve etmeyen abonelerimi bilmediğim için şöyle bir yerden başlamak istiyorum arkadaşlar da. İstediğim güzel haberleri vermek istiyorum. Şimdi neyi telaffuz edersek, neyi ifade edersek her şeyin bir çekim gücü, her şeyin bir iletim gücü var arkadaşlar. Bazen bulunduğunuz ortamdaki suya yansıyan duygularınız, düşünceleriniz de olur. Onları böyle içtiğinizde onları birebir yansımış şekilde alabilirsiniz. Bu yüzden suyun ya da böyle mutfaktaysanız, mutfakta mesela bir televizyon olayına girmeyin. Ümitsiz konuları su çekiyor arkadaşlar. Bulunan yemek, düşünceler, o olumsuzluklar hep üzerinize geçiyor. Ben buradan sayfaları sürekli açarken Özellikle böyle bir kararsızlık, bir boşlukta, bir sıkışmışlık, fevrilik, kaygı, tasa enerjisi hissettim. O yüzden yorumlamak istemedim. Böyle bir es geçtim ama hani neden bu kadar çok Hanzade sayfaları es geçtim diye aklınızda kalmasın. Böyle bir soruyla karşı karşıyasınız. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi siz değerli izleyenlerim, bir ticari eşya, mal veya hane, dükkan, depo, iş, burayla alakalı bir korunmadığını düşünüyorsunuz. Bir şeylerin sirayet ettiğini düşünüyorsunuz. Çok olumsuz süreçlerden geçiyorsunuz. Maddi, manevi kayıplarınız olmuş. Fakat maddi kayıplarınızın çoğu güven problemiyle bağlantılı olmuş. Güvendiğiniz için, inandığınız için çok fazla öngörülerinizi sunmadan direkt ne denilirse ona yapmışsınız, ona koşmuşsunuz, o yola geçmişsiniz. Aslında bazı şeyleri ölçüp, tartıp biçmeniz gerekiyor. Çünkü hesapsızca ilerlemeleriniz, harcamalarınız, birikimlerinizi hesapsızca hesaplamadığınız yönlere, yerlere konumlandırmışsınız. Bu da size zararlı bir şekilde dönüş olmuş. Biraz maddi kayıplarınız gözüküyor. Sizinle beraber yola çıkan sizin arkadaşlarınız, yaşıtlarınız, okul arkadaşınız olabilir, iş, mesai arkadaşlarınız olabilir. Herkes böyle atı alıp gittiği halde siz yerinizde sayıklıyorsunuz. Bazı iyi niyetlerinizin kurbanı olmuşsunuz. Her seferinde iyi niyetinizden ödün vermişsiniz ama karşınızdaki kişiler sizi bir materyal olarak görmüşler. Bir maddi açıdan, menfaat açıdan sizi her şekilde arkanıza böyle size sırtlarını yaslamışlar ama bunun sebebinde hep böyle bir beklentileri olmuş. Siz o beklentileri karşıladığınız sürece sizi en üst tepeye çıkarmışlar. Beklentilerini karşılamadığınızda hemen en ufak bir bahaneyle sırtlarını dönmüşler. Yapabileceğiniz dostluklar, arkadaşlıklar, o bağ, akraba bağı, arkadaş bağı, kardeş bağı, dost bağını çok sağlam bir şekilde bu saatten sonra oturmanız gerekiyor. Çünkü size bugüne kadar iyilik yapanların yanında kötülük yapanlar fazlasıyla sayıları fazla, canınızı çok fazla sıkmışlar, sizden çok fazla şeyler almışlar, götürmüşler, sizi yalnızlaştırmışlar. Yeni bir ilişkiye, yeni bir işe, yeni bir ortama, yeni bir kişiye karşı Ön yargılı olarak sizi o moda sokmuşlar. Psikolojik olarak destekler alıyorsunuz, tedaviler görüyorsunuz. Şu an için böyle ataklarınızla bir boğuşma sürecinden geçiyorsunuz. Çünkü çok fazla kayıplar vermişsiniz. Hem maddi vermişsiniz hem manevi vermişsiniz. Bunu bir şekilde kendinize yakıştıramamışsınız. Kendinize göre egonuz, kendinize göre bir gururunuz varken yeri gelmiş egonuzu da gururunuzu da yerler altına almışsınız. Hep böyle sevilmek, sayılmak, karşı taraftan ilgi görmek olmuş amacınız. Eğer böyle bir bekarsanız sürekli böyle her kurduğunuz erkekse beni izleyenlerim bayandan, bayansa erkekten böyle bir evlilik beklentisi, bir beraberlik beklentisi olmuş. Siz hep ilişkilerinizi bu yöne ağırlık bastırmışsınız. Yani hep gördüğünüz kişiyi tanıdığınız zaman hep böyle evlilik hayalleriyle koşuşturmuşsunuz. Yani hedefinizde hep böyle bir yuva kurma, mutlu olayım, evleneyim, hemen böyle bir duygularınıza, kalbinize söz geçirememişsiniz. Hep bundan kaybetmişsiniz. Hep böyle onu en özel yerinize koymuşsunuz. O sizin hep böyle en özeliniz, en güzeliniz olmuş. Çünkü siz onu hayatınızın bir parçası ve devamlılık konusunda hayatınızda onu yanınızda görmek istediğiniz için malınızdan, mülkünüzden, teninizden, ruhunuzdan, bedeninizden hiçbir şeyinizi esirgememişsiniz. Yeri gelmiş çok sevmişsiniz, sevilmişsiniz ama bir türlü bu ilişki konusunda dengeyi oturtamamışsınız. Belki şu an evli de olabilirsiniz. Fakat aklınız böyle hep bir öncekinde olabilir, seçemediğinizde olabilir, terk edilmişliklerle yaşadığınız kişilerde olabilir. Siz sürekli aslında bir şekilde bazı konularda, bazı durumlarda mutlu olmayı, mutlu bir şekilde devam etmeyi kendinize, yani polyanlacılık oynamayı böyle bir hedef kılmışsınız. Aslında dökülüyorsunuz, bir tarafınız ağlıyor, bir tarafınız hüsran ama onun üzerine bir maske geçirip hem çok mutlu, hem çok huzurlu, hem çok zengin, hem böyle olmayan bir hayatı etrafınızdaki kişilere sergilemişsiniz. Sizden çok fazla gitmiş. Aslında siz şahsına münhasır mükemmel bir kişisiniz. Kalbiniz çok iyi. Her şeyin her şekilde en güzelinin olsun istemişsiniz. Size Bir yapılmışsa siz karşınızdakine bin yapmışsınız ama nedense kıymet bilinmemiş arkadaşlar. Özellikle Bekir, Ömer, Osman, Ali, Abdullah, Kasım, Merve, Said, Bekir, Süleyman, Hatice isimleri çok bir de S harfiyle başlayan isimler arkadaşlar. Çok bariz şekilde çıkmış, isminizde de olabilir. S harfiyle de başlıyor olabilir. Soy isminde de olabilir. Bu anlattıklarım özellikle bu kişileri fazlasıyla irdeliyor. 6. aya kadar üzerinizdeki bütün sıkıntıların gideceğini sizlere müjdelemek istiyorum. Özellikle isminde M, E, Z, R, U, A, T, I ile İ harfleri olan izleyenlerim güzel bir sürece gireceksiniz. 3 harflilere yakalanan izleyenlerim var. Özellikle erkek izleyenlerim. Fakat bunların bu musallatından bir şekilde arınmaya çalışmışsınız, çabalamışsınız ama sizinle uğraşan bir tane bayan var. Bunu da belirteyim. Bayanın isminin içinde siz değerli izleyenlerim K olabilir, Ü olabilir, L olabilir, İ olabilir. Bir de Y harfi ile D harfi olabilir siz değerli izleyenlerim. Böyle zeytinyağlı bir şey yedirilmiş. Bir zeytinyağlı bir şeyle, zeytinyağıyla sabun olabilir arkadaşlar. Böyle bir şeyle size musallat edilmiş bir kağıt olarak da başınızla bağlantılı bir şey arkadaşlar. Bu düşüncelerinizin değişmesine sebep olabilir. Sürekli baş ağrıları, boyun ağrıları, kulak ağrıları, göz ağrıları, diş ağrıları, yani boynunuzdan üst kesimindeki olan uzuvlarınızda bir yere kötü bir etki yapılmış, yedirilen bir şey de olabilir, kullanılan bir şey de olabilir, haneye bırakılan bir sabun olabilir arkadaşlar. Zeytinle bağlantılı gözüküyor ya da bu kişi zeytinle bağlantılı tarlası vardır, işi bu yöndedir. Böyle de bağlantı kurabilirsiniz. Çünkü falımız kolektif arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle ben sürekli fallarımda belirtiyorum. Kötü enerjilere yapılacakları böyle soran izleyenlerim var. İsim tutma gibi bir durum söz konusu değil. Böyle isimleri aklımda tutma gibi bir konu, durumu meşguliyet olarak vermiyorum arkadaşlar. Ama sürekli böyle yorumlarda işte kötü enerjilere ne yapmalıyız? Kötü enerjilerin üzerimde olduğunu bildiğini söyleyen izleyenlerim var ve ben sürekli söylüyorum, yapılan ritüelleri, yapılan Her ne varsa onları da sizinle paylaşıyorum ama en bariz yapacağınız arkadaşlar en kolayından, yani en kolayından bir kesme şekerin üzerine olabilir ya da bir tuzun üzerine olabilir. En basitinden bir bardak suyun üzerine olabilir ya da bir bardak sirkeli suyun üzerine olabilir. 41 defa bu yani bunu yapmanız gerekiyor. Yani kime sorarsanız sorun, kiminle konuşursanız konuşun. Felak, Nas, Ayetel Kürsi, Nazar sureleri, bunu sürekli okumanız gerekiyor ve Kur'an-ı Kerim'in kalbi arkadaşlar Fatiha suresi ve İhlas suresi. Bu sureleri okuyun 41 defa, şekerin üzerine okuyabilirsiniz. Hanecek o şekeri tüketebilirsiniz. Suyun üzerine okutup o suyu çoğaltıp içebilirsiniz. Sirkeli suyla duş alabilirsiniz. Ama yalnız duşu alırken vücudunuzu meshettikten sonra bir leğenin üzerine alın arkadaşlar. Çünkü o suyu dört yol ağzına dökmeniz gerekiyor. Bunu da belirtmek isterim. Fakat onun haricinde böyle tütsü anlamında ada çayı yakabilirsiniz. Ada çayı da şöyle yakın arkadaşlar. Bir tabağa üzerine pamuk koyun. Pamuğun üzerine hafif böyle tuz serpiştirin. Ada çayını koyun. Eğer üzerlik varsa bunu baharatçılarda temin edebilirsiniz. Üzerlik varsa üzerlik koyun. Bunların ya da defne yaprağı üçünü ayrı ayrı yapın arkadaşlar. Her birini bir arada yapmayın. Diyelim ki haftada perşembe günleri özellikle yapın bunu. Bunu da belirteyim. Yani aslında yaptığınız çok ritüel olabilir fakat zamanlamada yanlış olduğu zaman, mesela diyelim ki sabah nasıl bir et yemeği tüketemiyorsanız bunun gibi bir şey düşünün. Ayrı ayrı bir pamuğun üzerine tuzu döküp ada çayı ise ada çayını koyun, üzerlikse üzerliği koyun, defne ise defne yaprağını koyun. O tütsüye böyle hafif pamuk eşliğiyle yakıp zaten pamuğu tutuşturduğunuz zaman hepsi tutuşuyor. Hanenin içine önce bir pencereyi de açın. Niyetlenirken böyle odaları gezdirirken niyetinizle beraber söyleyin. Hanemdeki kötü enerjiler gitsin. Hanemde diyelim ki Ayşe kızı Fatma'nın yaptığı, bildiğiniz kişi ise eğer Mehmet oğlu Hasan'ın yaptığı kötü enerjiler çıksın gitsin diyerek bütün odalarınızı, bütün evlerinizi o tütsüyle gezdirebilip koruyabilirsiniz. Çok fazla aslında böyle şeylere girip bu fal bakımlarında bunların önüne geçmek istemiyorum ama istiyorsunuz arkadaşlar, hepinize böyle bir cevap olsun istedim. İlişkiyle alakalı problemleriniz var. Biraz böyle askıya alınmış ve uzun zaman görüşmeme kararı almış izleyenlerim de var. Zaten kimin ne enerjim tutuyorsa belirtiyor yorumlarda.
Çok fazla gurur yapmışsınız arkadaşlar. Bence gururunuzu biraz geri plana atın. Görüşmek istiyorsanız görüşün, mesaj atmak istiyorsanız atın, bir şekilde haberleşmeye geçin. Aslında sizin kaderinizde bu kişi var arkadaşlar. Bir şekilde onsuz, yani başkalarıyla görüşmeleriniz olmuş, konuşmalarınız olmuş, size başka birilerini tanıtma önerisiyle gelen de olmuş. Fakat sizin aklınız bu kişide olduğu için yapmanız gereken aramanız, konuşmanız gerekiyor. Aslında ilerleyen zamanlarda da ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü bu kişi kötü enerjinin etkisinde, üçüncü kişilerin konuşmalarının etkisinde, yasakların etkisinde. Bu yüzden sizin yapmanız gereken tek şey bence siz kendiniz bir şekilde iletişime geçin. Ha, kötü ayrılmış olabilirsiniz, kavga etmiş olabilirsiniz. Son görüşmeniz çok mükemmel bir şekilde geçmemiş olabilir. Size çok kötü söz söylemiş olabilir, gururunuzu incitmiş olabilir. Ama o da üzerindeki kötü enerjilerle beraber bununla alakalı da oluyor arkadaşlar. Aramadan önce Kulalat, Kuleyzu Birabbil Felak, Kuleyzu Birabbin Nas surelerini ve Ayetel Kürsü surelerini okuyun arkadaşlar. O okumanın üzerine arayıp güzel sonuçlar alacağınızı sizlere temenni etmek isterim. Sayfayı her çevirdiğimde siz değerli izleyenlerim emin olun ki hep böyle bir sihirle ya resminize yapılmış bir şey de olabilir. Böyle hep sihirle bağlantılı şeyler çıkıyor. Yorumlamak istemiyorum ama bununla alakalı çıkıyor. Aslında ben burada şu an bu sayfada da özellikle şunu belirtmek istiyorum. Eşlerin, evli eşlerin birbiriyle olan sıkıntıları çıkmış arkadaşlar. Özellikle yatakları ayırma, yataklarından uzaklaşma, birbirlerini böyle hani tabiri caizse derler ya, domuz gibi görüyor beni, benimle hiçbir şekilde konuşmuyor, beni hiçbir şekilde önemsemiyor, duygularıma hiçbir şekilde değer vermiyor. O kadar güzel sofralar hazırlıyorum, kendime çok güzel bir şekilde bakıyorum ama bununla bağlantılı da arkadaşlar yapılan üzerinizde kötü bir enerji var. Bu da çok bariz çiziyor. Yani bir resmin üzerine bir bağ olabilir. Evinizde bir bağlanmış, düğümlenmiş ip olabilir. Resim olabilir ya da bir yumurta olabilir. Yatak odanıza özellikle bakmanız gerekiyor. Sarılaşmış bir leke de olabilir. Bir çerçevenin arkasına sürülmüş beyaz böyle kremsi bir doku da olabilir. Bugün nedense böyle çıktı arkadaşlar. Yapmanız gerekeni zaten belirtiyorum. Demin de belirttim. Tesadüfen yine sayfamızda bu çıktı arkadaşlar.
Özellikle adam etkilenmiş arkadaşlar. Burada adam çok bariz bir şekilde gözüküyor. Özellikle isminde Kadir olan, Murat olan ya da Kadir'le Murat arasındaki harflerden yola çıkın arkadaşlar. Mustafa da gözüküyor. Sonu An'la biten, A, N ya diyelim ki Orhan, Hakan gibi bu harfler de olabilir arkadaşlar. Ama en bariz isimler Kadir, Murat ve çok bariz bir şekilde Mustafa'da gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Bugün çok fazla yorumlamak istemiyorum. Kaçıncı dakikadayız? 18. dakikadayız. Böyle kötü enerjileri alıp üzerimize de çekmek istemiyorum. Kendinize uyan kısımları alın, kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Eğer söylediklerimde yaşadıklarınız varsa da buna baz alarak da yolunuza devam edebilirsiniz. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum, saygılarımı yolluyorum. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Bakalım bir sonraki falımızda sizleri neler bekliyor. Ama şunu da unutmayın ki ben falımı başlamadan önce niyetlenmelerde sadece ama sadece beni izleyen abonelerime özel diyorum. Abonem olursanız hem videolarımı düzenli olarak atıyorum. Bunlardan size ileti gelir ve bunu takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. Hem de şifalanmak adına bu toteme dahil olmuş olursunuz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı ve kanala abone olan izleyenlerimin de ellerine sağlık diliyorum. Hiçbir dert, keder sizin yakanızda, yanınızda, yamacınızda olmasın inşallah. Hoşça kalın canlarım.